Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kız sizlere aldığı tüm ürünleri bu videoda gösterecek. Aslında böyle parça parça aldığım yerler de var, bilindik yerler de var. Aslında bilinmedik pasajlardan da aldım. Ben yine de göstermek istiyorum sizlere. Hani eğer siz de beğenirseniz bu konsept olarak böyle hem biriktirip aldıklarım olarak size gösterebilirim. Bu videoda çok sevdiğim parçalar var. Gerçekten o kadar çok severek aldım ki. Bir de böyle internet furyası, internet çılgınlığı oluştu. Ben de sürekli Trendyol'dan bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler bakıyorum. İndirime girdiği zaman hemen almaya çalışıyorum. Çok farklı, çok beğendiğim şeyler var. Hem böyle parça parça göstermek istiyorum size, hem de biraz da üstte nasıl durduğunu da göstermek istiyorum. İlk olarak ürünlerimizi teker teker göstereceğim sizlere. Şöyle pasajdan almış olduğum ürünler var. Yani bilmiyorum görünüyor mu ama böyle biraz daha crop tarzı ama böyle boğaz, yani balıkçı yaka modeller tercih ettim. Çünkü ben bunları çok kullanıyorum. Sürekli dışarıda da olduğum için bana çok lazım olan parçalar ve günü kurtarıyor benim için en azından. Üstüne mesela hırka da atabiliyorum. Öyle de kombinleyebiliyorum. Bunu Beşiktaş'tan aldım dediğim gibi pasajdan. Butiğin ismini bilmiyorum ama o butiği gezerseniz böyle çok çok ürün var. Bunun kumaşı çok güzel yani. Aslında bunu diğerlerinden farklı bir yerden aldım. Rengi zaten çok güzel yani mint yeşil mi bilmiyorum ama çok farklı bir rengi var. Siyah kotla ya da açık kotla kombinleyebilirsiniz. Yumuşacık bir kumaşı var. Birazcık ince bir kumaş tabii ki. Dediğim gibi hani üstünüze montunuzu giyebilirsiniz. Hani ekstra sıcak tutar ya da kazak giymek istemediğiniz zamanlarda böyle ürünler tercih edebilirsiniz. Şöyle iyice göstereyim. Güzel bir ürün gerçekten. Bu biraz daha crop'tan uzun bir ürün. Fiyatı 20 liraydı sanırım. Öyle bir fiyata aldım. Giyeceğim tabii ki dediğim gibi. Rengini falan çok beğendim. Çok kullandığım ürünler bunlar. O yüzden böyle bir balıkçı yaka aldım. Bu gösterdiğimiz birinci parçamız olsun. Yine böyle aslında aynı model fakat biraz daha crop geliyor. Yani giyince tekrardan görürsünüz. Yakası yine böyle balıkçı, biraz daha geniş duruyor buralardan ama bence benim için günü kurtarıyor yani. Bunun da fiyatı 25 liraydı. İki tane ürün aldım. Bir de bu kumaşın yani aynı yerden aldım. Koyu bir yeşili var. O şu an kurutmada olduğu için <laughs> gösteremiyorum. Bunların hepsi yıkandığı için üstüme giyeceğim için şu an o yüzden gösteriyorum. Onu gösteremiyorum ama böyle bayağı koyu bir yeşil. İkisini de 25 liraya aldım. 50 lira toplam. Uygun fiyatlar yani. Az çok artık bunların fiyatları böyle. Çok tatlı bir renkti bu pembesiyle o yeşili. İkisini de aldım. Şöyle gerçekten rengini çok çok sevdiğim ve çok çok beğendiğim bir ürün. Aslında V yakalı olması çok hoşuma gitti. Böyle katlanabilir bir yakası olması da hoşuma gitti. İnce bir ürün. Ben beğendiğim için aldım ve gerçekten giyeceğime <laughs> emin olduğum için aldım. Bunun fiyatı 45 lira falandı. Birazcık V'si geniş bir V. Hani eğer rahatsız olursanız böyle modellerde iğneleyebilirsiniz. Zaten üstünde de görürsünüz birazdan. Çok güzel bir ürün. 45 lirada bir şey değil. Yani aslında daha uyguna da olabilirdi. 30 liraya da alınabilirdi ama yoktu. Çok gezdik ama yoktu. Yoksa alırdım. Önce gezdim zaten. Beşiktaş pasajından aldım bu arada. Önce pasajın her yerini gezdim. En son böyle beğendiğim yerlerden aldım. Uygun fiyatta almaya çalıştım. Şimdi aşık olduğum bir ürün. Bunları Trendyol'dan aldım.
Çok güzel bir ürün. Bu nasıl bir ürün? Rengi aşırı güzel. Aşırı ve kolları aşırı tatlı. Yani böyle İspanyol gibi böyle sallarsınız. Çok güzel bir ürün gerçekten. Yakası böyle. Zaten lastikli. Hani şu şekilde duracak. Fakat yukarıda çıkabiliyor. Aklınızda bulunsun. Çok güzel. Rengi çok güzel. Detayı çok güzel. Bunun fiyatı 30 lira, 33 mü 34 lira mı? Öyle bir civardaydı. Yani ben aslında indirimden aldım bunları. Ama sık sık indirime giriyor. Trendyol Milan'ın ürünleri bunlar zaten. Ben oradan çok sık alışveriş yapıyorum. Yani sevdiğim, güvendiğim bir butikte zaten. Bedenim small, 36 beden aldım. Asıl benim aldığım en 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 güzel parça diyebilirim. Çünkü ben aşık oldum. Ben aşık oldum bu ürüne. Gerçekten. Yani bunu olumsuz <laughs> yorum yazan varsa lütfen silin onları. Harika. Yakası aşırı güzel. Yani bu düğme detayları çok güzel. Ben onu zaten çok seviyorum bu aralar. Ya rengi harika. Crop değil bu arada. Ya kolu, kumaşı, hani rengi. Ay zaten rengine aşık oldum aşırı derece. Çok güzel bir ürün. 72 liraya aldım sanırım. Çok emin değilim. İndirimde aldım yine de bunu. Giymek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Kumaşı, her şeyi. Son bir ürünüm kaldı. Onu da göstereyim. Ondan sonra hemen bunları giyeceğim. Bir de almış olduğum bir tulum var. Daha önce açtım. Hani tekrar içine koydum ama size tekrardan göstereceğim diye geri koydum. Çok güzel bir tulum aldım bu arada. Fotoğrafta spor bir tulum gibi duruyor ama biraz daha kumaşı da kaçabiliyor. Yani aslında şıklaştırılabilir. Spor bir modelle de yapılabilir. Şöyle detayları var hani görürseniz. Ama bunu bence en iyisi üstümde deneyeyim. Çünkü daha net anlarsınız gibime geliyor. Güzel bir ürün bu da. Bunu da çok severek aldım. Ben bunları hemen üstüme geçireyim. Ondan sonra siz de görmüş olursunuz nasıl parçalar diye. Merak edenler varsa hemen geçiyoruz. İlk olarak yine sırayla gideyim. Bu ürünlerden göstereyim sizlere. Işıktan biraz parlama yapabilir ama üstümde duruşu bu şekilde. Birazcık geri gideyim. Kolları istediğim gibi tam böyle bitiş noktası ama bana kalsa biraz uzun da olabilir. Ben öyle de seviyorum. Çok tatlı bir pembe. Yakından iyice görebilirsiniz rengini. Çok güzel duruyor. Boyun kısmı bu şekilde. Yani bu da çok istediğim bir görüntü. Böyle kolyelerle süsleyip taçlandırabilirsiniz. Boyu da en fazla bu kadar zaten. Dediğim gibi yani çok crop da değil ama çok uzun bir ürün de değil. Hani burada bitiyor ama ben genellikle böyle içine koyuyorum. O daha hoş oluyor. İşte bir de böyle çok koyu bir yeşil var aslında. Bir önceki videomda üstümde o vardı. Ben yine link koyarım. Hani belki uzaktan da en azından anlamaya çalışırsınız. Ya da renginden birazcık emin olabilirsiniz. Çok koyu yeşili de var. O da çok güzel. Dediğim gibi böyle tam zamanı yani alabilirsiniz. Yani Beşiktaş pasajına giderseniz tercih edebilirsiniz. Güzel bir ürün. Ben bunu sevdim. Rengi zaten çok tatlı bir ürün. Yine böyle yakından görebilirsiniz.
Diğer ürünümüz de üstümüzde bu şekilde. Yine aynısı gibi zaten. Bu biraz daha likralı ve biraz daha hani esnek bir kumaşı var. O biraz daha sert bir kumaştı ama bu daha esnek ve daha güzel. Rengini de iyice böyle yakından görebilirsiniz. Ben gerçekten rengini çok çok sevdim. Biraz böyle kameradan da mavi gibi görünüyor ama aslında değil. Böyle <laughs> değişik bir rengi var yani ben çok adlandıramadım. Yakası yine bu şekilde. Seviyoruz zaten. Balıkçı da olabilirdi. Onu da tercih ederdim. Böyle de seviyorum. Çok güzel bir ürün bu da. Yine boyunu da böyle göstermiş olayım. Bu daha uzun. Dediğim gibi ama biraz daha çekiştirilirse güzel olabilir. Ama ben yine de böyle içine koymayı daha çok tercih ediyorum. Bu ürünümüz böyleydi. Bakınız bu ürünümüzün rengi, duruşu, her şeyi harika. Yine böyle boydan göstereyim. Şöyle bir ürün. Ama ben yine tercih ettiğim böyle en azından ya içine tamamen girmesi ya da önünden birazcık içine sokmak daha çok hoşuma gidiyor. Böyle bir yakası var. Yani çok güzel. Bence rengi zaten okey yani. <laughs> Hani bu ürünü giy çık her yere git yani. Yakası bu şekilde, yani bu kadar bir derinliği var ama işte bazen çekiştirdiğin zaman çok çok aşağıda inebiliyor. Hani böyle bir ürün tercih ederseniz ben söyleyeyim yine de. Kolları zaten çok istediğim gibi upuzun. Yani öyle dar bir kol yapısı da yok. Gayet güzel. Hissiyatı zaten çok güzel ama ince. Yakından iyice böyle rengini, detaylarını görebilirsiniz. Uzaktan da iyice böyle görebilirsiniz. Güzel, birazcık oversize bir ürün. Zaten standart aslında bu ürünlerin bedenleri. Böyle kendi bedenimi almadım özellikle. Bu ürünü zaten çok görmüş de olabilirsiniz. Her yerde de var. Belki kış olduğu için bu renkleri tercih etmemiş olabilirsiniz. Ben hani birazcık aykırı olmak istiyorum bu <laughs> durumlarda. Hani yok kahve tonu, yok koyu turuncu tarzı gitmek istemiyorum. Farklı renkler de olur, kışın giyilebilir. Böyle hani kışın da yazı yansıtalım, yaz renklerini isteyelim derseniz tercih edebilirsiniz. Hem en azından duruşunu, rengini görmüş de oldunuz. Aklınıza böyle ufak bir fikir olabilir. Bu da böyle bir ürün. İşte o fırfır detayları burada. Kolları çok güzel ama bakın şimdi ben konuşurken, kollarımı oynatırken bu bak yukarı çıkıyor yani istemsiz bu yukarı çıkıyor. Ürünlerinde böyle bir dezavantajı var. Olsun, çekiştire çekiştire giyeriz. Bir şey olmaz. Model bu. Ya da yukarı çıkar. Böyle seviyorsanız böyle de giyebilirsiniz. Renkler zaten dediğim gibi yani ben bunların üstüne çok konuşmak istemiyorum. Yine harika bir renk. Bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Kol detayı çok güzel. Bu arada kolu çok uzun yani. Hani bakıldığı zaman gerçekten uzun bir kolu var. Bendeki zaten 36 beden ama 38 giyenler de buna olabilir diye düşünüyorum. Çünkü likralı yani açılabilir bir kumaşı var. Uzaktan da iyice görebilirsiniz. Aslında kombinlemiyorum şu an. Bu pantolonun üstüne giyiyorum hepsini. Beli de zaten bayağı uzun. Hani buralara kadar geliyor. Hani belki başka bir şeyle tercih edersiniz veya böyle kullanırsınız diye gösteriyorum. Hoş, güzel bir <laughs> ürün. Ben çok sevdim gerçekten. Ama dediğim gibi işte buraları çıkıyor. Yani böyle de kullanılabilir. O kadar göze batmıyor ya da yormuyor gözü ya da can sıkmıyor. Ama dediğim gibi hani bunun olayı aslında budur. Yani bu ürünün olayı budur. Ama Yani rahatça böyle kullanabilirsiniz. Çok hoş. Benim gibi kullanamazsanız böyle. <laughs> Bu ürünümüz de böyle güzel, hoş bir ürün. Biliyorsunuz en son bu ürüne aşıktık. Hala aşığız. Ben aslında ilk gördüğümde çok tedirgin oldum. Hem renginin farklı çıkmasından korktum fotoğraftakinden. Hem böyle kumaşının ince olmasından da korktum. Ama asla ve asla korkmayın. O yorumlara da aldanmayın. Canlı kanlı videoda görüyorsunuz bunu. Boyunu şöyle göstereyim. Yani oversize bir ürün. Ben X small'unu mu aldım? Bir bakacağım. Ben small bedenini almışım. Mesela daha oversize dursun isteyenler vardı. Onlar daha büyük bedenler almış. Kendi bedenimi aldım. Zaten bedenimden hani hafif oversize duruyor. Modeli bu yani. Çok dar durmaz zaten. Ya da mesela benim gibiyseniz, benim bedenimdeyseniz daha büyük bedenler alıp daha da oversize takılabilirsiniz. Yani rengine bir şey diyemiyoruz. Çok güzel, harika. Benim sevdiğim renkler. Kol detayı çok güzel. Yani ben çok sevdim bunu. Buradan zaten kolunu da dikmişler. Yani kol detayı bu. Hani hiçbir şekilde bozulmuyor. Biraz uzun olması da güzel. Yani ben seviyorum zaten birazcık uzun kol modelleri. Mesela dediğim gibi yaka detayı çok güzel. Hani böyle de kullanabilirsiniz veya bu önünü tamamen açabilirsiniz. Size kalmış. Veya bunu iyice ilikleyip böyle de kullanabilirsiniz. Bu da mesela çok güzel yani. Aa, harika, harika ilikledim. Şimdi oldu. Ya da böyle boğazlı bir ürün olarak kullanabilirsiniz. Hem uzaktan gösteriyorum. Şöyle biraz da yükseleyim görün. Hem de böyle yakından detayını görebilirsiniz. Güzel yani ben aşırı tavuğum bu ürüne. Gerçekten hani parasını hak etti mi? Hak etti. Aslında bence benim aldığım tüm ürünler parasını hak etti diye düşünüyorum. Benim gibi böyle ürünler seviyorsanız kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın. Çok hoş, çok mutlu oldum. Bunu aldığıma ve gösterdiğime çok çok mutlu oldum. Böyle bir ürünümüz de olmuş oldu. Şimdi bu tulumumuzu giydik ama bunda birazcık sorunlarımız var. Hemen onlardan bahsedeceğim. Öncelikle tulum 36 beden. Yani zaten yorumlarda da çok bol, kendi bedeninizden bir tık küçüğünü alın diyordu. Ben dedim ki yani ben zaten 38 değilim şu an, 36'yım ama ne kadar bol olabilir ki diyerek bunu 36 aldım. Almamam gerekiyormuş, 34'ünü almam gerekiyormuş. Çünkü arkadaşım 34 bedenini aldı. Aynı anda ürünü sipariş ettiğimiz için geldi. Ben 34'ünü giydim, efsane. Ne boyu uzun oldu ne beli büyük geldi. Yani benim bedenimde olanlar, işte 53 kilo olanlar, 1.63 boyundakiler 34 bedenini alabilir. Yani kesinlikle. Çünkü çok sıkmadı ya, tam oldu ya. Gerçekten hoş oldu. Ama bu 36 bedeni mesela büyük oldu. Ben de iade etmeyeceğim. Sadece üstünde birkaç parça oynama yapacağım. Öncelikle zaten şu arka kısmı hiçbir şekilde düğme deliği olmuyor. Yani aslında oluyor ama bunun mesela buradan düğme açılıp hani biraz daha yukarı çekilmesi gerekiyor. Birazcık bol kalıyor o konuda. Yoksa mesela bakıldığı zaman Bu ürünü şöyle durması gerekiyor. Eğer alacaksanız her türlü bu arada arkasındaki düğme deliği aşağıda olacak ve herkese bol gelecek. O yüzden bunu buradan yaptırmalısınız. Yani delik açtırmanız gerekiyor. Şöyle belini göstermek istiyorum. Yani beli bana gerçekten bir beden hani büyük. Şu an bol duruyor. Yani ben mesela çok rahat oynayabiliyorum. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Ve paça boyu aşırı uzun. Ben zaten birazdan aşağı doğru da indireceğim. Göstereceğim size detaylı. Hani dipnotlarını vermiş olayım. Ama tulum mesela yapılacağı <laughs> zaman çok güzel olmaz mı? Bana söyleyin, olur mu olmaz. Yani şöyle durduğunu düşünürsek birazcık da şöyle olsa. Mesela içime bu pembeyi de giydim, çok hoş oldu. Bence güzel oldu tulum. O yüzden ben bunu yaptıracağım. 70 liraya falan aldım. Ben indirimde aldım. %50 indirime yakaladım galiba. Emin değilim. Yakalarsanız bence alınabilir. Çok kalın bir kumaşı yok. Çok ince bir kumaşı da yok. Detaylı olarak şöyle gösterebilirim. Paça boyu aşırı uzun. Yani bakıldığı zaman aşırı uzun. Şöyle yakından da belini gösterebilirim hatta. Yani bayağı beli de gayet bol. Böyle burasında detayı var. Yani çok bir detayı yok ama güzel bir ürün. Şöyle düğme detaylarını da göstereyim. Farklı farklı çeşitli detayları var. Aslında güzel bir tulum. <laughs> Bence güzel bir tulum yani. Yaptırınca daha da güzel olur. Ama dediğim gibi bir daha bunu iade edeceğim. Gideceğim, sipariş vereceğim. Bir de ben o indirimi bir daha nerede bulacağım? O da ayrı bir mesele. O yüzden 70 lira verdim. Üstüne de 10 lira <laughs> koydurur yaptırırım diye düşünüyorum. Ama tabii aklınızda bulunsun. Alacaksanız, yani almış olursanız bir ya da iki beden küçüğünü verebilirsiniz. Ben mesela keşke bir beden daha büyük küçüğünü verseymişim. 34 bana olurmuş. 34'ü giydiğimde hatta paçada hiçbir sıkıntı yok. Yani giy ayakkabını çık. Hani her şey muazzamdı. Ama olmadı, yapacak bir şey yok. Bunun üstünde birazcık oynamamız gerekiyor. Şunu da söylemiş olayım. Eğer bunu yıkayacak olursanız alanlar için ters koyun, çünkü bunlar makineye girebilir. O yüzden sıkıntı çıkabilir. Ama bakıldığı zaman hoş, güzel bir ürün. Dolapta durur mu? Durur. Ben bunu hemen yaptırıp mesela çok havalarda böyle yağmur, çamur, kar, o bu şu olmadan altına böyle güzel bir sporla işte bunun içine pembesini giyebilirim, mavisini giyebilirim, her rengini giyebilirim. Güzel bir kombin yaparım diye düşünüyorum. Olursa belki vloglarız, belki de gösteririz. Bu da böyle bir ürünümüzdü. Şimdi artık videomu kapatma zamanı geldi. Aslında böyle bir video fikri yoktu aklımda. Dedim ki hani aldım, belki vloglarda gösteririm. Sonra dedim ki Büşra niye hani vloglarda gösteriyorsun? Kendi kendime konuştuğumun farkındasınız bu arada. Dedim ki ekstra video çıkar. Hem üstüne giy hem de görsünler. Hem elinde görsünler hem üstünde. Ve işten ağrı çıktım geldim ve video çektim. Belki ışıktan birazcık parlama yapmış olabilir. Çünkü akşam olduğu için ışıkları açmak durumunda kaldım. Ama ürünlerde böyle renginde çok minik oynamalar olmuştur. Trendyol'dan aldığım ürünlerin tüm linklerini aşağıya ekleyeceğim. Bence hani herkese yakışabilecek hoş parçalar da giyilebilir. Özellikle yeşillere zaten aşık oldum. O ayrı bir konu. Ve spontane bir video çıktı aslında. Hiç böyle bir fikrim yoktu. Güzel de oldu ama hoşuma da gitti.
İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer gerçekten bunu beğendiyseniz ve isterseniz böyle internetten alışverişlerim oluyor. Onları da gösteririm. İşte pasaja çıkıyorum. Tek tük ürünler alıyorum. Onları böyle başka yerlerde göstermektense buralarda da gösterebiliriz. Böyle bir video çıkabilir. Yani siz bir düşünün, taşının. Bana yorumlarda haber verin. Ben onu bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.